Özelliği vardı. E, dünyanın küresel bir köy olduğundan e, bahsediyoruz.
İsviçre'de Türkçe yayın yapan basın yayın kuruluşlarının sorunları, çözüm yolları düzenlenen sempozyumda ele alındı.
Etrafımızı saran bu e, yeni medyada e, yeni medyanın
Bern Büyükelçiliği Basın Müşaviri Hacı Mehmet Gani tarafından düzenlenen sempozyuma Türkiye'nin Bern Büyükelçisi Tanju Sümer, Zürih Başkonsolosu Aslı Oral, Basın Yayın ve Enformasyon Genel Müdürü Murat Karakaya, Başbakanlık Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı temsilcileri, Berner Zeitung Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Michael Hukla, medya kuruluşları ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri katıldı.
önemi de var tabii ki. E, artık yeni medya aynı zamanda
Post gazetesini temsilen Ömür Çelik'in de katıldığı toplantıya ilgi büyük oldu.
e, kamu diplomasisinde, lobicilik faaliyetlerinde çok önemli e, bir yeri var.
Sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri İsviçre'deki Türk medyasının önemi ve beklentilerini dile getirdi.
Bu durumda onları küçük görenler haksız bazı ön yargıları çok rahat ve fütursuzca dile getirebiliyorlar. Bu aşağılama zamanla hakarete ve hatta düşmanca tavırlara dönüşebiliyor. Böyle bir durumda dil ve tecrübe eksikliği dolayısıyla aşağılanan insanlar kendilerini ve kültürlerini savunamıyorlar.
Toplantının sonunda medya ve sivil toplum örgütleri temsilcilerine plaket verildi.
Nasıl buldunuz toplantının e, öncesi ve sonrasını şöyle bir kısa bir değerlendirme alabilir miyiz?
E, aslında e, benim çok da düşünmediğim bir heyecana sahip e, İsviçre'deki e, basın mensuplarımız ve e, sivil toplum kuruluşlarımız. Bu heyecan bizim için büyük bir anlam taşıyor. E, bunu burada görebilmek çok önemliydi. E, gördük. Bundan sonra e, bu ilk bir e, ilk toplantıydı. Burada sorunlar nedir, çözümler nedir, yaklaşımlar nedir ve en önemlisi bu kadar arkadaşımızı e, bir araya getirebilmek çok önemliydi. Bir araya gelmeleri, kendilerinin gelmeleri çok önemliydi. E, bunu biz e, Türkiye olarak e, görmenin aslında mutluluğunu da yaşıyoruz. Demek ki e, bir şeyler istendiğinde e, mutlaka bir araya gelinebiliyor. Bunu organize etmek gerekiyor. E, bundan sonra sanırım e, biraz daha derinlikli, biraz daha birlikte nasıl çalışılabilir, birbirimize nasıl destek verebiliriz, nasıl işbirliği modelleri ortaya koyabiliriz ve Türkiye olarak hem medyamızı hem sivil toplum kuruluşlarımızı e, buradaki sorunlar, çözümler ve öneriler doğrultusunda nasıl e, destekleyebiliriz? E, bunların yöntemlerini, bu sadece e, maddi destek olmayabilir ama nitelik geliştirme, eğitim yoluyla e, farklı projelerle biz e, bu destekleri vermeye hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Toplantı amacına ulaştı diyorsunuz kısaca.
Toplantı e, kesinlikle toplantının içerik amacı e, çok önemli. Ben onun da amacına ulaştığını düşünüyorum ama şekil olarak da Bir araya gelmek e, ve insanların birbirini görmesi, birbirinin e, görüşlerini e, dinlemesinin de çok önemli bir şey olduğunu söylüyorum. Bu bile bu toplantının amacına ulaştığını gösteren bir şeydir. Çünkü e, bir araya geliyorsunuz, e, hiç görmediğiniz arkadaşlarınızı veya önceden bir araya gelmediğiniz arkadaşlarınızı bu vesileyle görmüş oluyorsunuz. Ve e, bu farklı bir e, bağlılık da e, oluşturuyor insanlar arasında. Onun için bu bile önemlidir diye düşünüyorum. Bu bağlamda ben toplantının e, amacına ulaştığını düşünüyorum. Daha nitelikli bir e, toplantıyı da bundan sonra yapmak için e, belki İsviçre basını, e, İsviçre Türk basını, bir de Türkiye'den e, bazı basın mensuplarımızı getirerek e, güzel bir program yapmayı da e, düşünüyoruz.
Sayın Ali Bey az önce e, toplantının e, içeriğinden daha ziyade birlik olabilmemiz çok önemliydi dedi. Bugün bunu başardık dedi.
Evet. Evet.
E, birlik olunca tabii dirlik de beraberinde gelecek.
Evet. Evet. Evet.
E, bugün sizin açınızdan e, sempozyum nasıl geçti?
Benim açımdan sempozyum tabii organize eden ben olduğum için e, övdüğüm zaman kendimi övmüş olurum. O açıdan ben daha ziyade gözlemcilerin sizin üzerinizde oluşturmuş olduğu etkiyi ben asıl öğrenmek istiyorum. Sizin gözleminiz nasıldı? Ben onu öğrenmek istiyorum. Ben burada e, yirmi Mayıs iki bin on iki tarihinde göreve başladığım zaman burada hemen Türkçe yayın yapan basın yayın kuruluşlarını yerinde ziyaret ettik ve içerisinde bulundukları şartları gözlemledik ve onların sorunlarını dinledik. Çözüm önerilerini de getirmek suretiyle sorunlarınızı ve çözüm önerilerinizi raporlaştırın, bize getirin. Bir görelim, neticeye göre sonra hepimizin yanına geleceği bugünkü toplantıyı yapalım dedik. Ta o zaman gelir gelmez bu çalışmalara başladık. Ve bu çalışmanın neticesi bugün e, sonuç verdi ve burada toplandık. Ve ben gerçekten beklediğimin üzerinde e, bir katılım oldu. Hepsine gerek e, medya temsilcilerine gerekse sivil toplum kuruluşlarına göstermiş oldukları ve kendilerinde ifade ettikleri gibi ilk defa İsviçre'de e, İsviçre'de Türkçe yayın yapan basın yayın kuruluşları bir araya geliyor ve basın yayın kuruluşlarıyla sivil toplum kuruluşları ilk defa Türkçe e, yayın yapan e, basın yayın kuruluşlarıyla e, Türkiye ve buradaki yüz yirmi dört bin e, Türk için mücadele eden, onların haklarını korumaya çalışan, Türkiye'nin haklarını korumaya çalışan gerçekten samimi sivil toplum kuruluşlarının temsilcilerini bugün bir araya getirdik. İlk defa gerçekleşen böyle bir hadiseden dolayı ben son derece mutluyum. Devamı da gelecek inşallah. Başka etkinliklerimiz de olacak. Ve bunu e, kurumumuza ilettim. Sayın Büyükelçimize öncelikli olarak ilettim. Sonra Başbakanlık Basın Enformasyon Genel Müdürlüğü'ne.
Ve e, bağlı olduğumuz Sayın e, Bülent Arınç Beyefendi'ye, bakanımıza ilettim. Ve onların destekleriyle bugün bu toplantıyı burada gerçekleştirdik. E, ben e, o açıdan son derece mutluyum ve umutluyum. Yani bugün bu ilgiyi gördükten sonra ileriki projelerim açısından son derece umutlandım. Ve biz e, o umudu gördükten sonra her türlü fedakarlığı yapmaya hazırız ve bundan sonra da gerek basın yayın kuruluşu temsilcisi arkadaşlarımızdan, gerekse sivil toplum kuruluşu arkadaşlarımızdan ilk olma özelliği taşıyan bu toplantının devamı niteliğindeki başka projelerimize, toplantılarımız ve sonuç almaya yönelik çalışmalarımız olacak. Burada sorunları şimdi e, gerek büyükelçiliklerim, büyükelçiliğimiz nezdinde çözülebilecek olanlar varsa onları oraya götüreceğiz. Sonra İsviçre kurumları nezdinde çözülebilecek problemler varsa onları da oraya götüreceğiz. Orada girişimlerde bulunacağız. Daha sonra da Türkiye'de Basın Enformasyon Genel Müdürlüğü olsun, Yurtdışı Türkler Başkanlığı olsun, Basın İlan Kurumu olsun, bunun gibi e, Anadolu Ajansı olsun, bunun gibi medya ile ilgili kurum ve kuruluşlara sorunlarımızı götürmek suretiyle onların sorunlarının çözümüne dönük olarak gerekli girişimlerde bu toplantının neticesine göre bulunacağız.
Biz de bugünkü bu toplantının e, bugünle kısıtlı kalmamasını temenni ediyoruz. İnşallah bundan sonraki çalışmalarda da birlikte olacağız.
Siz tabii özellikle biz geldiğim zaman, ben göreve başladığım zaman bana ilk söylenen isimlerden birisi sizin isminizdi, Cemil Baysal olarak. Sizin şahsi girişimlerinizi ve e, çoğu zaman da, çoğu zaman değil tamamında kendi cebinizden harcama yapmak suretiyle medya konusunda buradaki siyasi, iktisadi, sosyal, kültürel kurum ve kuruluş temsilcileriyle görüştüğünüzü, e, tek başınıza yürütmeye çalıştığınızı ve o anlamda çoğu zaman da yalnız bırakıldığınızı, anlaşılamadığınızı gördüm, müşahede ettim. Ancak bundan sonra inşallah yalnız olmadığınızı bilmenizi özellikle istiyorum. Ee, ve bunu icraatlarımızda da e, göreceksiniz. Sadece söylemlerde kalmayacağını bileceksiniz. Bundan sonra farklı bir basın müşavirliği bürosu olacak. Basın müşavirliği görüntüsü olacak diyorum. Ee, inşallah e, el birliğiyle Türkiye için, buradaki Türkler için, İsviçre için, İsviçreliler için, insanlık için ortak projeler üretmeye devam edeceğiz inşallah.
Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı, Kurumsal İlişkiler ve İletişim Daire Başkanı olarak görev yapıyorum. Burada sempozyumla ilgili basın kuruluşlarımızın, Türkçe yayın yapan basın kuruluşlarımızın sorunları, çözüm yolları ve bununla ilgili istişarelerde bulunmak üzere geldik. Bu manada organizasyonu yapan basın müşavirlerimize teşekkür etmek istiyorum. Çok yararlı bilgiler edindik. Karşılıklı görüş alışverişinde bulunma fırsatını bulduk. Kendi kurumumuzu tanıttık. Yeni bir kurum olması sebebiyle.
E, sivil toplum kuruluşları, basın yayın kuruluşlarının temsilcileri bize sorunlarıyla ilgili, en önemlisi de sorunlarla çözümlerle ilgili e, fikirlerini söylediler. Biz de faydalandık. Ülkemize gittiğimizde konuyu değerlendireceğiz. Yapılacak çalışmalar, ortak çalışmalar olabilir, e, vereceğimiz destekler olabilir. Bunlarla ilgili biz de kendi bünyemizde neler yapabiliriz diye düşüneceğiz, taşınacağız. Tabii bu e, toplantı ilk yapılan bir toplantı. E, biz çeşitli ülkelerde de bu tür toplantılar yapmaya çalışıyoruz. E, bunun devamı gelecektir. Devamı geldiği sürece iletişim sağlanacaktır. Kurumlar ne kadar birbiriyle iletişime geçerse o kadar faydalı olur, birbirine faydası dokunur diye düşünüyoruz. Sivil toplum kuruluşlarını ve basın kuruluşlarını biz yurt dışındaki temsilcilerimiz olarak görüyoruz. E, kültürel işbirliğinin devam etmesi için, e, ana vatanla olan bağlarımızın devam etmesi için bu irtibatın öneminin e, vurgulanması gerektiği kanaatindeyiz.
Somut olarak bir fotoğraf çekebildiniz mi hocam? Ee, şimdi medya temsilcilerini dinlediniz, S T K'ların temsilcilerini dinlediniz. Ee, bir günlük bir toplantı oldu. Somut olarak buradan giderken kafanızda neler kaldı? Ankara'ya gittiğiniz zaman anlatabileceğiniz şöyle kısa bir özet nedir? Yani İsviçre'deki Türk toplum medyasının sorunları şunlardır, şunlardır diyebileceğimiz şöyle bir mesaj.
Tabii farklı kesimlerin farklı sorunları var. Kimi abone sisteminden şikayetçi, kimisi hiç o konularla ilgili sorunun olmadığını söylüyor. Ama genel ortak problem olarak baktığımızda kurumsallaşma sıkıntısı olduğunu görüyoruz. Maddi sıkıntılardan dolayı bir takım konuları aşamadıklarını, kendilerine sponsor bulamadıklarından bahsettiler. Türkçe yayın konusundaki dezavantajlardan bahsettiler. Ancak bunu avantaja çevirebilmemiz için biz birlikte hareket edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. E, basın farklı düşünceleri e, temsil ediyor olması gayet normal. E, bu manada farklı renkleri temsil etmelerini de biz önemsiyoruz. Ancak müşterek e, bir konularda, ortak konularda bir araya gelinmesi ve bu konulara çözüm aranması gerektiğini de düşünüyoruz. İsviçre toplumundan kopuk olunmaması gerektiğini de düşünüyoruz. Sadece Türk toplumuna yayın yapan basın kuruluşlarının nüfusa oranla baktığınızda sıkıntılarında da artarak gideceğini de görüyoruz. Dolayısıyla burada belki şu önerilebilir. Çift dilli bir yayın politikası izlenebilir. Daha başarılı olan basın mensupları ve basın kuruluşlarıyla diğer basın kuruluşlarımız bir araya gelebilirler. Birbirleriyle tecrübelerini paylaşabilirler. Birbirlerinin e, iletişim ağını diğerleriyle paylaşarak onların da ilerlemesini sağlayabilirler. Tatlı bir rekabet her zaman olacaktır. Ama birbirleriyle rekabet etmelerinin çok manalı olmadığını düşünüyoruz. E, çünkü dışarıda e, geniş bir coğrafya var. E, Hinterland'ı çok geniş bir alandan bahsediyoruz. sekiz milyonluk bir nüfustan bahsediyoruz. Aboneler içerisinde İsviçre toplumundan insanlar da olmalı diye düşünüyoruz. E, dolayısıyla yerel haberlere belki ağırlık verilmesi, Türkiye'den haberleri de muhakkak E, haberlerde yer verilmesinin önemli olduğunu düşünüyoruz. Bunları bir arada götürebilirlerse ve bir strateji belirleyebilirlerse, en önemlisi bir vizyoner bir bakış açısıyla belirleyebilirlerse sorun, sorunlarını çok rahat aşabileceklerini düşünüyoruz. Bu manada bizden yana bir takım destek talepler olabilir. E, tıkandıkları noktalarda, aşamadıkları noktalarda bizim yapabileceklerimiz olabilir. Zaten bu istişare toplantılarında bunları ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Birbirimizi anladığımız sürece birbirimize güvenimiz de artacaktır. Güvenimiz arttıkça işbirlikleri de tesis ede- edebiliriz demektir. Hem kendi aralarında hem de işbirliği tesis edildiğinde e, sorunlarımızı dile getirdikten sonra daha rahat çözüm bulacağımızı düşünüyoruz biz.